Eden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, ey alemlerin Rabbi, ey Erhamur Rahimin, ey Ehkemul Hakimin, ey Rabbimiz Allah'tır dediği için eza cefa gören, zulmedilen, yurtlarından sürülen, katliama uğrayan mazlumların, mustazafların Rabbi, yalnız sana sığınıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Şu mübarek cuma gününde, sahabeler ve peygamberler şehrinde, 5. Harem-i Şerif olan şu mübarek mabette, Salahaddin Eyyubi'nin evlatları olarak sana el açtık, boyun büktük, rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Senden başka gidecek kimsemiz yok. Sana yalvarıyoruz Allah'ım. Ya Rabbi, Hz. Adem'den Hz. İbrahim'e, Hz. Musa'dan Hz. İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Hatemül Enbiya Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ey hayrun nasirin, ey musta'in, ey mazlumların Rabbi, zalimler grubuna karşı mazlum Filistinli kardeşlerimize ve yüreği onlarla birlikte çarpan, onlarla birlikte ağlayan, onlarla birlikte kanayan şu Müslüman ümmete yardım et Allah'ım.
Amin.
Kafirler grubuna karşı bize yardım et Allah'ım.
Amin.
Küresel istikbara karşı bize yardım et Allah'ım.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i ve kahraman intifada erlerini sahipsiz bırakma Allah'ım.
Amin.
Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere ezilen, horlanan, zulmedilen, katledilen Müslümanların üzerinden inkarcı zalimlerin baskısını, zulmünü kaldır Allah'ım.
Amin.
Ey Aziz Zuntikam, ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in Rabbi, Allah ve Resulü ile savaşanları, Allah'ın diniyle savaşanları, Allah'ın kitabıyla savaşanları, Rabbim Allah'tır diyenlerle savaşanları bu dünyada kahru perişan eyle Allah'ım.
Amin.
Ey şedidül azab, azabı en şiddetli olan, ey şedidül ikab, cezası en şiddetli olan, ey şedidül mihab, tuzağı en şiddetli olan, inkarcı ve işgalci zalimlere, Siyonist Kafirlere ve destekçilerine çetin şiddetli azabını, gazabını gönder Allah.
Amin ya Rabbi. Amin.
Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin ordularını yerle bir ettiğin gibi Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışan Siyonist işgal ordularının üzerine gönder ebabil kuşlarını ey Allah'ım.
Amin. Amin.
Ey gücü her şeye yeten, kudreti her şeye kadir olan Allah'ım.
Amin ya Rabbi. Amin.
Ey Malikul Mülk, egemenliğin gerçek sahibi, sen egemenliği dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Alçakça yöntemlerle Filistinli kardeşlerimizi katletmeye devam eden Siyonist zalimlerin yerin dibine batır Allah'ım.
Amin.
Ey seri'ül hesap, hesabı çabuk gören, ey vahidul kahhar, kahru perişan eden, zalim inkarcıları, Siyonist katilleri ve küresel zorbaları kahru perişan eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Onların azabını erteleme Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Onların azabını çabuklaştır Allah'ım.
Amin ya Rabbi.
Rabbimiz sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın.
Amin.
Masum, masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle Allah'ım. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve hinayetsiz bırakma Allah'ım.
Amin. Amin.
Ey hayatın ve ölümün sahibi olan, şehadetleri bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna, canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle, onların ruhlarını şad eyle, onları sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle.
Amin. Amin.
Cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah. Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hak ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Bizi onlara yardımcı eyle.
Amin. Amin.
Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, Filistinli mümin kardeşlerimize zulmeden bu Siyonist kafirleri sana havale ediyoruz. Dini mubini İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Biraz sessiz olsun, milleti rahatsız ediyorum. Şu mübarek cuma vakti Hürmetine ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'yı ve Peygamber şehri Kudüs'ü, mazlum yurdu, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rab, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi, yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve özellikle burada bulunan Salahaddin Eyyubi